Arkadaşlar merhaba. Bugün elimizde Akron 1952 model bir ocağımız var. Onu göstereceğim. Eksiksiz bir ocak hemen hemen. Kutusunda ben kutuyu arkadaşlar bu şekilde kullanıyorum. Alt ve üst bu şekilde kullanıyorum. Bunun sebebini de hemen anlatayım. Şimdi ocağı açmaya kalktığımızda daha rahat açılıyor bu şekilde. Çünkü bu dar bölüm depo bölümünden geçerken çizme yapabiliyor, çizebiliyor siz ocağı. O yüzden üst kapağını ben alta koyuyorum şunun gibi. Üst tarafını da bu şekilde üste geçiriyorum. Çünkü çizmeleri engeller. Bu şekilde de girer mi? Giriyor. Ancak gördüğünüz gibi silme giriyor ve çizebiliyor. Şöyle kutusundan bahsedip göstereyim hemen arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Akron 1952 USA. Alüminyum bir kutusu var. Ayrıca bu alüminyum kutular çabuk eskiyen veya şekil değiştirebilen kutular. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şöyle onu da kenara koyalım. Ocağa bakalım hemen. Evet, gördüğünüz gibi Akron 1952 Rogers Akron USA Amerika diye yazıyor. Bu ocaklar arkadaşlar Amerika askerleri için yapılmış zamanında. Şöyle kullanım talimatı var arkadaşlar önünde. Birkaç bilgi verilmişti. Ne kadar yakıt koyulması gereken, temizlik vesaire nasıl yapılacak diyor. İşte 4'te 3'te 4'üne kadar doldurun. Temiz yakıt kullanın diyor vesaire. 10 kez pompa yapın gibi bir şeyler yazıyor. Tam tercüme edemiyoruz. Bunun altında arkadaşlar ayakları var bu şekilde. Ayakları daha çok sabit kalması için bir yerde gerekli. Diğer bölümlerine de bakarsak arkadaşlar şöyle modüler yapmışlar. Yani bunu açıp şu şekilde çentiklerine taktığınız zaman hemen şöyle göstereyim. Üzerine tencere, tava koyup ısıtabileceğiniz gibi bir sistem yapılmış. İşiniz bittiği zaman da tekrardan bunları böyle kapatıp ufaltabiliyorsunuz ocağı. Ocağın büyüklüğü arkadaşlar avuç içine sığıyor. Öyle çok büyük bir ocak değil tabii ki. Vana bölümüne gelirsek arkadaşlar sol taraf kapalı pozisyonda bırakılmış. Ortası hem açık hem meme iğnesini meme iğne ile temizleyen bölüm olarak görünmüş. Sağ tarafı ise aldığımızda ocağı açık olarak gösteriyor. Ayrıca anahtarında arkadaşlar şöyle bir çentikli bir sistem yapılmış. Bu anahtarın çevrilirken şu demir mil onu sınırlıyor.
Onun dışında bu ocaklarda arkadaşlar şöyle alevi saklayabilen böyle bir kafa yapılmış. Alevi hem saklıyor hem rüzgardan etkilenmesini engelliyor. Şurada ispirtoyu koyup ön ısıtmayı yapabileceğimiz bir bölüm var. Bunlar askerler ispirtoyu koymadıkları için içine kendi benziniyle kullandıkları için arkadaşlar bunlara normalde dışarıda ispirto koymak zor. Onu nasıl yapmışlar? Yakıtı koyduktan sonra depoyu kapatıp pompa yapmışlar arkadaşlar. Vanayı bir kere açıp kapatmışlar. Buraya çarpan çiğ benzin süzülerek buradaki yanma çanağını doldurmuş arkadaşlar. Yanma çanağı dolunca adamlar buraya ateş tutarak veya çakmak tutarak burada biriken benzinin yanmasını sağlamışlar savaş ortamında veya doğa şartlarında. Bu yanan benzin buna ön ısıtma sağlamış. İspirto falan kullanmamışlar. Biz ispirtoyu neden kullanıyoruz? Temiz bir yakıt olduğu için kullanıyoruz. Kirletmediği için kullanıyoruz ocağımızı. Simsiyah, yani sonuçta benzinle yaktığımız zaman iz bırakıyor en sonunda. O iz de olmasın diye kullanıyoruz. Bunun dışında bunlar savaş şartlarında kullanıldığı için bunu kullanan insanlar sürekli yedek parça, ne bileyim bunu tamir sıkıntısı çekmesinler diye bunları belli bir kullanım detayı sunmuşlar. Onun dışında şurada mesela bir tane yedek jeneratör koyulmuş arkadaşlar. Bu jeneratör demek ki tıkanıyor ve temizlenmesi gereken bir malzeme. Şöyle göstereyim. Bir adet yedek jeneratör. Bu takım halinde, ucunda meme, kendisi, iç filtresi, şu içerisinde gördüğünüz gibi iğne sistemi. Şunu çıkartamadım ama iğnesi de burada arkadaşlar. Şu iğne mekanizması, yani bir cımbızla geri çektiğiniz zaman gelecek bir sistem. İğnesi var. Bu şekilde bir set, yani bir takım buraya konulmuş. Onu tekrardan yerine takalım. Onun dışında daha da düşünülmüş arkadaşlar bunlarda. Savaş şartlarında kullanılır diye. Bunların bir de birkaç modeli var. Mesela Coleman 520, Akron 1952 ve Aladdin, üçü Amerika'nın askerler için şartnameyle firmalara yaptırdığı 3 ocak arkadaşlar. Üçü de birbirine şekil olarak çok benzer. Çünkü belli bir şartnameyle yaptırmış Amerika bunları onlara. Şunu açıyoruz arkadaşlar. Pompa ve depo kapağı hepsi birbiri içinde zaten. Bu ocakta şöyle bir göstereyim. Böyle bir pompa var arkadaşlar. Bu pompanın ucunda deri keçesi var.
Şöyle. Bunu çıkartıp açabilirsek. Açtık. Evet, deri keçe burada arkadaşlar. Tamamen çıkartmıyorum. Görün diye çıkarttım. Deri keçe bu arkadaşlar. Bu deri keçenin amacı buna hava pompalamak. Havayı şu ucunda siboplu bir mekanizma var. Basit bir sibop var. Yay. Yayın ucunda bir demir pim. Pimin ucunda da sadece bir kauçuk conta var. Minicik bir şey. Onu değiştirebilirsiniz. Bunu söktüğünüz zaman o da çıkıyor. Bunun da en büyük problem yaşanan yer bu zamanla keçenin kuruması. O yüzden arkadaşlar bu keçinin buraya ara ara yağ damlatırsınız. Makine yağı, dikiş makinesi yağı. Bakın çok yumuşak zaten. Güzelce pompa yapıyor. Ara ara oraya dikiş makinesi yağı akıtırsanız pompanız gayet sağlıklı bir şekilde uzun yıllar kullanabilirsiniz. Ayrıca pompanın burasında bir conta var arkadaşlar. Bu conta da şuraya geliyor ve burada sızdırmayı engelliyor. Bu geçmeli arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Rekor boşta. Onun dışında burada arkadaşlar burada da bir depo gibi bir şey yapılmış. Avadanlık artık yedek parça. Şunu sökebilirsek şöyle bak göstereyim. Bakın deri keçe, yedek deri keçesi, yani ucundaki keçe. Şöyle daha da çıkartalım. Bu o az önce bahsettiğimiz şu uçtaki sibobun hazır yapılmış versiyonu. Onu buradan değiştirebilirsiniz diyor. Zaman kaybetmemek için. Şurası salmastra conta, grafit conta. Böyle bunun parçalanmış olduğuna bakmayın. Yani şuradaki mekanizmanın içine bunu sırayla dizip kullanabilirsiniz. Bakalım başka bir şey şu anda gözükmüyor. Evet. Bir takım da burada var arkadaşlar. Bunun içinde. Bunda neler var? Yine meme. Memenin iğnesi. Şöyle iğne ve tertemiz içindeki filtresi var. Yani bunlar öyle sık sık tıkanan şeyler değil aslında. Ancak adamlar şartnamelerinde güçlü tutmuşlar, öyle diyelim şartnamelerini. Demişler bizim bütün malzemelerimiz sağlam olsun. Yedek parçaları full olsun vesaire. Adamlar işini güzel yapmışlar, öyle diyelim. Şunu da koyalım. Bu da yedek keçesi. Keçe de öyle değiştirmesi zor bir şey değil. Şu ucunda vidalı zaten. Takalım hemen yerine. Taktık. Depomuzda benzin durumumuz ne? Şöyle bakalım. Gayet yeterli bir benzinimiz var.
Sıkalım. Şimdi pompa, bakın basıyorum şu an. Geri kaçırma olduğu zaman bu pompa kendi kendine geriye gelir arkadaşlar böyle. Ama biz bakalım. Bizimkinde aksine aşağı doğru bastırmamızı bekler gibi duruyor. Yaklaşık 20-25 pompa sonra şişecek bu. İçinde yeterli hava birikecek. Biz de onun biriktiğini zaten hissediyoruz. Bakın bastıkça güçleniyor zaten basınç. Bayağı bastık. Şuradaki bakın en son indi. Kalan yakıt artıklarını silelim arkadaşlar. Temiz olsun. Sonuçta benzin artığı da yanar. O yüzden mümkün mertebe bunu dikkatli kullanın. Hatta ocağınıza güvenmiyorsanız veya bilmiyorsanız açık havada kullanın. Zaten bu ocakların hepsi açık havada kullanılmak zorunda. Kapalı yer için değil bunlar. Şöyle ufaktan bir herhangi bir şey yok. Şimdi ben bunu arkadaşlar o dönemki askerlerin yaktığı gibi yakayım. Ancak benzin yerine ispirto koyayım. Normalde bu şekilde pürmüz çakmaklarımız var. Ben mesela bunu kullanıyorum genelde. Ön ısıtmayı ben bununla yapıyorum. Yani şurada üstten yakınca tutuyorum veya alttan tutuyorum. Ön ısıtmayı bununla yapıyordum. Bu bana kolaylık sağlıyordu. Ancak ispirtomuz da var. Şöyle bakın ispirtoyu basalım. Şuradan. Ben buradan görebiliyorum. Evet, ispirto doldu. Yazın bir kere, of elim. Çakmağın manyetası çarpıyor. Yazın bir kere, kışın iki kere, üç kere doldurabilirsiniz bunu. Doldurduğunuz zaman da onun ön ısıtmasını bu sağlar zaten. Kışın çok havalar soğuksa 3 kere ispirtoyu doldurun. İyicene ısınsın ki isti yanmasın. Şu an yanıyor mu? Hissetmedim sıcaktan da. Diğer çakmağı alalım. Bu manyetoru biraz arızalı herhalde. Bakalım. İspirto olduğu için yanıp yanmadığını da hissedemiyoruz bunu. Şunu da satalım da arkadaşlar. Buradan yakalım öyleyse. Evet. Burası yandı.
Ben çakmağımı oraya eriştiremiyorum. Şöyle yakayım en iyisi. Evet. Şu an yaktım ben de. Evet, ön ısıtma oluyor arkadaşlar bununla. Şu lambayı kapatayım. Şu an görülüyor mu bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, görülüyor. Ön ısıtma olmaya başladı. Ön ısıtma bitene kadar arkadaşlar bekliyoruz bunda. Çünkü ispirto bu mekanizmayı ısıttığı için çiğ yakıt hava ile birleşip orta bölümde, jeneratör bölümünde gaz haline geliyor. Çünkü kızgın demirin üzerine gelen benzin bir anda gaz haline geçiyor. Çünkü benzinin kaynama noktasından daha fazla olduğu için sıcaklık bir anda gaz haline geçiyor. Ve gaz haline geçtiği için yakıt içindeki olan oksijenle birleştirip burada LPG kıvamında bir ateş veriyor bize. Şu an bir tur ısınmasının bekliyoruz. Evet bak, görebiliyor musunuz? Kaynıyor şu an. Bakın. Ön ısıtmayı ne kadar iyi yaparsanız veya uzun tutarsanız, özellikle kışın sarı alev değil de direkt mavi alevle direkt hazır LPG gibi yanan bir ocakla karşılaşırsınız. Bir de ben bunları çekerken videolarımı kesmiyorum. Kesmiyorum ki hani arada tüm şeyi izleyenler görsün. Herhangi bir ticari kaygımız olmadığı için bunu hani çok izlensin, az izlensin vesaire bir kaygımız olmadığı için de mümkün mertebe hepsini çekiyorum arkadaşlar. Şu an ön ısıtmayı bayağı bir yaptık. Kesmeyeceğiz derken arkadaşlar telefonumuzun hafızası doldu. Tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Birleştireceğiz zaten videoyu. Az önce ön ısıtmasını yaptığımız ocağı şu an kapalı konumda düğme. Sola doğru çeviriyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş açıyoruz. Evet. Şöyle hızlandırıyoruz. Bakın tam ortada dediğim gibi meme bölümü var. Hem açık hem memeyi temizleyen iğne bölümü var. O yüzden yakıt biraz azalabiliyor orada. Şu an tam ortada. Hem yakıt hem iğne yukarıda pozisyonda şu an. Ön ısıtmayı çok tutarsak arkadaşlar şu şekilde mavi alev alırız. Ön ısıtma güzel olursa ve yakıt olmazsa jeneratörde kuru olursa direktman ısınan yere yakıt bu şekilde gelir ve mavi alev almaya başlarız. Şu an sonuna kadar açıyorum. Evet, sonuna kadar açtım arkadaşlar.
Ocak bu şekilde. Gayet güçlü bir alevi var. Deposu yarım litre kadar alıyor arkadaşlar. Yarım litreden belki bir tık az olabilir. Bunları 6-7 saat yandığını ben söyleniyor, duyduk. Ancak ben denemedim. Böyle bir iddiam da olmadı. Çünkü bunu 6-7 saat kullanacağım bir ortam olmadı. Şöyle olmadı. Bunu kullandığım anda üzerine ne koyduysam mesela 1 litre suyu 2-3 dakika içinde çok güçlü bir şekilde kaynattı. Veya yemek koyduğum zaman hemen ısıttı. O yüzden öyle uzun süre bunu kullanma deneyimim olmadı. Zaten bunun amacı da yani uzun süre üzerinde yemek pişer mi? Pişer. Ancak hani bunu kullananlar yanında portatif olduğu için kullanıyorlar. İşte basit makarnasını yapıyor, ne bileyim balığını pişiriyor vesaire. Hani öyle düdüklü tencere üzerine koyup da 6-7 saat yemek kaynatan insanlar yoktur herhalde bunu kullananlardan. Öyle bir ihtiyacı da olmaz herhalde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alevi kor gibi oldu. Bu şekilde kapattığımız zaman da şu an sağa doğru çeviriyorum ve kapattım. Gördüğün ve kapatma işi bitti. Ayaklarını kapatıyoruz arkadaşlar. Zaten ayakları ısınmamış bakalım. Evet, ısınmamış. Bütün alevi, gücü tabağın altına veriyor. Şu an elimizle şöyle bir yoklayalım. Evet. Ayaklar ısınmamış ancak gövde ısınmış. Gövdeden şu birleşimdeki 3 ayak, şöyle ışığı da açalım. Gövdede birleşimde bulunan 3 ayak depoyu bir miktar ısıtıyor arkadaşlar. Bunun amacı da deponun içindeki benzinin tamamen buz gibi olmaması, daha böyle ılık olması ve yukarıya geldiği zaman da kısa sürede yakıt haline geçmesi. Sonuçta buna bir kez pompa yapıyoruz yani. Bir kez pompa yapıyoruz, bir daha benzin bitene kadar kullanıyoruz. Yoksa içindeki devir daimi sağlamak için ısının bir miktar alta gelmesi ve sonra yukarı çıkması, bu döngüyü sağlamak için deponun da bir miktar ısınması gerekiyor. Yoksa sürekli hava basmamız gerekirdi. Bunu kullandıktan sonra arkadaşlar işiniz bittikten sonra bunu soğumaya bırakıyorsunuz. Soğuduktan sonra depo kapağını açıyorsunuz. Depo kapağının üzerinde şöyle bir noktamsı bir yer var. Bunu gördünüz mü bilmiyorum. Bu oil değil, yağ için değil arkadaşlar. Bundaki amaç, kimilerinde de kapağın şu kenarlarında vardır. Hemen mantığını söyleyeyim arkadaşlar. Bu tip kola şişelerinin kapağını gibi düşün. İçinde basınçlı hava var, gaz var. Bunu açıyorsun, açıyorsun, açıyorsun. Şu delikten içindeki yüksek güçlü havayı ilk etapta buradan salıyor. Sonra sana kapağı yumuşak bir şekilde çıkartmanı sağlıyor. Eğer bu delik olmasaydı ne olurdu? Basınçla beraber bum diye arkaya atardı kapak kendini. Ha, patlar mı? Patlamazdı ama kapak kendini geri doğru atardı. Bir şekilde ya sana zarar verir ya kapak bir yerlere gider. Contası yayıp dağılır vesaire başka şeyler olur. Onu engellemek için ne yapmış adam? Şöyle ben elimle biraz gevşeteyim. Daha sıcak aslında da. Bakın kapak Hemen bakın şuradan çıkmaya başladı. Gördünüz mü bilmiyorum. Bakın. Bütün hava buradan çıktı. Hatta deponun içinde soğumadığı için deponun içinde bir miktar benzin çıktı arkadaşlar. Gördünüz mü? Hala da çıkmaya devam ediyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Şu delikten. İşte bunun amacı içindeki basıncı almak. Kapağı açmadan, tam açmadan bütün basıncı almak ve size sorunsuz bir şekilde kapak açmayı sağlamak. Daha başka bunu anlatacağımız, bunun yağlama, pompanın yağlanması meselesi çok önemli. Bakın gerçek pompa yağlı ve temiz bakın. Gördüğünüz gibi löp diye içine gidiyor. Eğer içinden geri kaçırma olursa arkadaşlar bu yukarıya çıkar. Bunu bilin. Bunu kullanan arkadaşlar da bunları bilerek bilinçli bir şekilde bunu kullanabilirler. Bunlar arkadaşlar uzun ömürlü malzemeler. Yani adam 1952 yapımı malzeme elimde. Yani kaç yıl geçmiş? 52'den 2022'ye yaklaşık 60, 50 yıl 60 yıl geçmiş artık üstünden ve hala bunu kullanabiliyoruz. Öyle bir şey düşünün. Bu malzemelerin ne kadar güçlü bir şekilde yapıldığını düşünün. Amerikan malı bu. Bunun bir de Ruslar da tabii kendileri özel yapmışlar arkadaşlar bazı şeyleri. Onların da ocakları sırası geldiğince tanıtırım o ocakları da. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yine kutusuna koyacağız bunun soğuması için. Ben kutuya her zaman bu şekilde koyuyorum. Niye koyduğumu anlattım. Çizilmesin diye geniş bölüm alta bu şekilde de kullanabilirsiniz bunu. İlla ki bir yere dikmeyecekseniz üstünde şu şekilde, üst kapağı da bu şekilde kullanıyorum. Ve böyle saklıyorum arkadaşlar. Bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.